Honda Kıvrak Fethiye bayisi Türkiye'de yirmi dokuz yıldır satış birinciliğini elde etmesinin yanı sıra bu yılda Avrupa'da birinciliği yakaladı. Kıvrak Motor Türkiye'de yirmi dokuz yıldır satış birinciliği elde ediyor. Avrupa'da da bu yıl birinciliğiniz oldu. Neler söylemek istiyorsunuz?
Şimdi e, önce hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. E, Kıvrak Motor yirmi dokuz yıldır söylediğiniz gibi Türkiye satış birincisi. Honda'da, Honda Türkiye'de dokuz yıldır motosiklet satış birincisi Honda Türkiye olarak. Bunun yanında Avrupa birincisi olan da şu anda yine Honda'da Avrupa'da birinci. Dünyanın en fazla, en iyi, en kaliteli motorunu üreten, en fazla adeti yakalayan şey de Honda. Honda ile birlikteliğimiz bu şekilde birinciliğimiz gidiyor Kıvrak Motor olarak. Bu yılda yine aynı şekilde yüzde kırk, e, satışlarımızı arttırarak yine Türkiye birinciliği elde etmek istiyoruz. Bunun yanında Fethiye Türkiye satış birincisi, Marmaris ve Bodrum'da şubelerimiz var. Oralarda inşallah bu yıl ikinci ve üçüncü yapacağız. Türkiye ikincisi ve üçüncüsü yapacağız. Bunun yanı sıra bu yıl yine vergi sıralamasında yine sıralamadayız. İlk sıralardayız. İnşallah e, vergilendirilmiş kasal, kazanç kutsaldır. E, vergilerimiz de iki bin yirmi dört yılında da e, yine vergi rekortmeni ve Türkiye birincisi olarak devam edeceğiz. E, ayrıca bunun yanında yine trafik eğitimine ve trafik güvenliğine iyi bir şekilde şu anda e, çalışmalarımız var. Bu çalışmalarımız kask kullanımından trafikteki motosiklet sürücülerinin eğitimine kadar Honda Türkiye ile beraber çalışmalar bu yılda devam edecek.